Soğan, sarımsaktan sonra en güçlü doğal ilaç olarak görülmektedir. Soğanın faydaları saymakla bitmiyor ama öyle bir zararı var ki. Zararı mı varmış diye hemen bir soru geçti değil mi aklınızdan? Evet, soğanın zararı da var. Hem de ciddiye alınacak kadar. Bu videomuzda bu zararları ve soğanın önemli faydalarından bahsedeceğiz. Göz yaşarması, mide ekşimesi soğanın yaygın zararları arasında yer alırken aklınıza gelmeyecek zararları da var. İçeriğindeki kükürt nedeniyle fazla tüketilmesi alerjik reaksiyonlara ve hatta gıda zehirlenmelerine yol açabilir. Peki bu zararları nelerdir? Bol soğan tüketen biriyseniz başınıza geleceklere hazırlıklı olmalısınız. Evet, soğanın 5 zararı. Gözünüzde sorunlar oluşturabilir. Soğan doğrarken hiç gözünüzde batma hissettiniz mi? Bunun sebebi soğan doğramanın bir kükürt metaboliti olan gözyaşı faktörü salınımına yol açmasıdır. Lefi gözlerinize ulaştığında tahrişe neden olabilir ve soğanın göz yaşartıcı etkisine yol açar. İrritabl bağırsak sendromu. Ciddi ve ağrılı karın semptomlarına neden olan yaygın bir gastrointestinal problemdir IBS. Gıdalar tam olarak IBS'nin bir nedeni olmasa da FODMAP diyetine ait gıdalar semptomlarını tetikleyebilir. IBS hastaları sindirilemeyen ve yavaş emilen bu kısa zincirli karbonhidratlardan rahatsızlık duyarlar. Bir başka zararı ağız kokusu. Ağız kokusu sizi şaşırtmayacak bir yan etkidir. Soğanın en yaygın yan etkilerinden biri ağız kokusudur. Soğan tüketmek geçici olarak ağız kokusuna yol açar. Ve önemli bir zararı alerji. Gıda alerjileri çok yaygındır ve soğan da dahil olmak üzere herhangi bir şey nedeniyle tetiklenebilir. Bu alerjiler genellikle bağışıklık sisteminiz belirli gıdalardaki proteinlere tepki verdiğinde ortaya çıkar. Yayınlanan bir araştırmaya göre soğan, sarımsak, kuşkonmaz ve pırasa alerjik çapraz reaktiviteye neden olabilen Liliaceae familyasına aittir. Başka bir deyişle bunlardan herhangi birine alerjiniz varsa soğana alerjiniz olabilir ve sizin için ciddi sorun oluşturabilir. Bir başka zararı mide ekşimesi. Ulusal Diyabet ve Sindirim ve Böbrek Hastalıkları Enstitüsü mide ekşimesini gastroözofageal reflü hastalığının bir belirtisi olarak tanımlar. Beslenme ve Kanser dergisinde yayınlanan 2000 tarihli bir araştırma soğan da dahil olmak üzere bazı gıdaların mide ekşimesi semptomlarını tetikleyebileceğini buldular.
Ve şimdi gelelim soğanın faydalarına. Soğan hangi vitaminleri ve neleri içermektedir? Bunu biliyor muydunuz? Soğan özellikle A vitamini, C ve B vitaminleri açısından önemli bir kaynaktır. Ayrıca kükürt, iyot, kalsiyum, demir, folat, magnezyum, fosfor, potasyum ve antioksidanlar açısından zengindir. A vitamini hem enfeksiyonlara karşı bağışıklığı hem de göz sağlığını destekler. B vitaminleri ise suda eriyen vitaminlerdir. B vitamini bağışıklık ve sinir sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur. C vitamini ise özellikle kış mevsiminde hastalıklardan korunmaya destek olur. Evet, soğanın faydalarını şöyle maddeleyelim. Bağırsak ve sindirim sistemindeki enfeksiyona bağlı hastalıklara iyi gelmektedir. Gazın giderilmesine yardımcı olmaktadır. Soğanın doğal antibiyotik olmasından kaynaklı olarak kalp sağlığında koruyucudur. Soğuk algınlığına iyi gelmektedir. Kansere yakalanma riskini azaltır. Kolesterolü dengede tutar. Cilt ve ağız sağlığına faydası vardır. Ağız ve diş sağlığını korur. Kandaki şeker seviyesini dengede tutar. Damar sertliğine iyi gelir. Kemik sağlığı için soğan faydalıdır. Sindirimi kolaylaştırır. Alerjilerden korur. Öksürük ve bronşite iyi gelir. Balgam söktürücüdür. Adet düzensizliğini düzenler. Metabolizmayı güçlendirir. Serbest radikallere karşı etkisi çok fazladır. Antioksidan özelliği sayesinde kan aracılığıyla tüm vücuda ulaşır. Kan inceltici özelliği vardır. Boğaz iltihabına çok iyi gelmektedir. Yemekten önce az tüketilirse iştahınızı açar. Soğan çok tüketilirse iştahınızı kapatır. Ağrı kesici özelliği vardır. Evet, soğanın faydaları olduğu kadar zararları da var. Faydalarını, zararlarını sizlere aktarmaya çalıştık. Şimdi de soğan nasıl saklanmalı? Önemli sorulardan bir tanesinin cevabını sizlere aktarmak istiyoruz. Toplum olarak kuru soğanı saklarken en sık yapılan hatalardan birisi patatesle aynı ortamda muhafaza etmek ve depolamak. Çünkü patatesin yaydığı nem soğanın filizlenmesine ve çürümesine yol açar. Kuru soğanı serin ve kuru bir ortamda saklamak uzun süre taze şekilde tüketilmesini sağlar. Yarım kalan kuru soğanlarsa cam saklama kabına koyarak buzdolabında muhafaza edilebilir. Taze soğanı ıslak olarak buzdolabına koymak yapılan diğer hatalardan biri. Öncelikle tazeliğini kaybetmiş yapraklar varsa temizlenmeli. Daha sonra kağıt havluya sarılarak buzdolabında saklanmalı. Böylelikle taze soğanın daha uzun süre kalması sağlanabilir.
Ve şimdi bir başka merak edilen önemli sorunun cevabını sizlere aktarmak istiyoruz. Soğanı yağda kavurmak zararlı mı? Evet, tüketirken soğanı yağda kavurmak yapılan en büyük hatalardan biri. Yağda kavurma esnasında yağ yanar. Yağ yandığı için kanserojen maddeler daha çok ortaya çıkar. Kızartmada olduğu gibi soğanı da yağda kavurmak sağlıklı değildir. Soğanlı yemek yapılırken tüm sebzeler tencereyle birlikte çiğden konularak yapılmalı. Sebzelerin pişme esnasında saldıkları suyla da zaten soğan pişecektir. Etli bir yemek yapılırken de, eti sotelerken de yine etin bıraktığı suyla soğan kendi halinde pişmektedir. Ve bir başka soruya geçiyoruz şimdi. Soğan tüketmek mide ve bağırsak rahatsızlıklarını nasıl tetikler? Soğan mide ve bağırsak hassasiyeti olan bireylerde rahatsızlık oluşturur. Soğan mide ve bağırsaklarında herhangi bir şikayet olmayan kişilerde yanma gibi rahatsızlıklara yol açmaz. Eğer bir kişinin reflü, gastrit veya bağırsak intoleransı gibi rahatsızlıkları varsa soğan tükettiği zaman bu hassasiyetleri artar. Soğan çok lifli ve sülfürden zengindir. Dolayısıyla gaz gibi gastrointestinal şikayetleri artırabilir. Soğan zarı da şikayetlerin oluşmasında rol oynayabilir. Mide ve bağırsak hassasiyeti olanların çiğ soğan yerine pişmiş soğan tüketmeleri daha önemli. Evet, bu videomuzda sizlere soğanın bizlere vereceği zararı aktarmaya çalıştık. Çok tükettiğimizde soğanın ne gibi zararlar verdiğini videomuzda öğrendik. Ayrıca soğanın inanılmaz faydalarını da sizlere aktarmaya çalıştık. Her üründe olduğu gibi denge çok ama çok önemli. Ne kadar fazla tüketirsek o kadar fazla zararını görmüş oluruz. Videomuzu noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.